PKK, PYD, FETÖ birleşti. Amerika kalleş üste yerleşti. Ta başından beri kahpe kalleşti. Topunuz bir olsa olsa ne yazar? İsrail, Belçika terörün başı. Kahpe Amerika belli kardeşi. Amerika'da yaşar Ermeni başı. Topunuz bir olsa olsa ne yazar? Yaptırım uyguluyorlar kahpeler bize. Korku saldı dünyaya yapılan füze. Minnetimiz yoktur vallahi size. Topunuz bir olsa olsa ne yazar? Elbap dağlarında gezer yiğitler. Püskürttü kaçıyor kefere itler. Dünyaya nam salar bu koç yiğitler. Topunuz bir olsa olsa ne yazar? Kalleşçe hendek kazıp durdular. Savunmasız insanları vurdular. Sorun Kürt sorunu deyip durdular. Topunuz bir olsa olsa ne yazar? Bakın yalanı tutmaz böyle itlerin. Lazı, Türkü, Kürdü benim milletim. Yurdumdan terk etsin terör illeti. Topunuz bir olsa olsa ne yazar? Ay yıldızlı bayrak benim gururum. Gördüğüm her yerde selam dururum. Vatana göz diken varsa vururum. Topunuz bir olsa olsa ne yazar? Eli kılıç tutan cepheye koşar. Türk milleti mehter marşı ile coşar. Önümüzde lider koşar mı koşar? Topunuz bir olsa olsa ne yazar? NATO denen hain kalleş davrandı. Türk milleti artık gayrı uyandı. Tahammül kalmadı, sona dayandı. Topunuz bir olsa olsa ne yazar?